Barış, hakikaten yıl sonu rallisi var. Bilmiyorum görüyor musunuz? Bu hareketlilik de bundan kaynaklanıyor zaten şu anda. 23 Aralık gibi başlar ve yeni yılın ikinci, üçüncü gününe, hatta haftanın sonuna, ilk haftanın sonuna kadar devam eder normalde bu Santa Claus veya Türkçesiyle Noel rallisi dediğimiz ralli. Fakat bugün başladı diyor. Burada konuştuğumuz brokerlar, traderlar ve yatırımcılar, çünkü iyi haberler gelmeye devam ediyor. ABD ekonomik veri açısından iyi haberler verip bizi güldürmeye devam ediyor dedi. Bu sabah itibariyle özellikle Almanya'dan gelen perakende endeksin, İFO endeksin senin de dediğin gibi göstergesi neyi bize anlatıyor? Perakende satışlar çıkıyor. Lokal inşaatlarda da düzelme var, iyileşme var. Bir think tank'in söylediğine göre Almanya resesyona girmiyor, girmeyecek. Yani Avrupa krizinden en az etkilenecek veya da etkilenmeyecek ülke. İspanya da sürpriz yarattı. 5.64 milyar euroluk tahvil satımı yaptı. Bu beklenenin çok çok üstündeydi. İçeriden de ABD'den de özellikle konutlarla ilgili haber rakam gelince Ticaret Bakanlığı'ndan ve Kasım ayında genellikle en düşüğü bulur bu konut satışları, konut başlangıçları %9.3 artmış, yıllık bazda 681 bine geldi. Bu güzel rakam moralleri düzeltti. Bu güzel rakamın güzelliği de şundan kaynaklanıyor Barış. ABD'de ev alımından ev kiralanmasına doğru bir geçiş var. Bu geçişkenlik de multifamily dediğimiz evlerdeki inşaatların artmasına sebep oldu. Ve bunu Kasım'da görmemiz hakikaten iyi oldu. Çünkü konut sektörünün iyileşmeye ihtiyacı var. En diplerden yukarı çıkmaya ihtiyacı var. İşte bu üç sebep ve VIX de tabii dahilinde rally'e devam ediyor. Ettirtiyor ABD piyasalarını. VIX dedim çünkü şu an itibariyle bakıyorum, elimde bir rapor var. 23.15 VIX korku faktörü endeksi. Korku faktörü endeksi opsiyon piyasalarının önümüzdeki 30 gün içinde volatilite açısından düşeceğini bize gösteriyor. İşte bu da alımların olacağını ve devam edeceğini gösteriyor diyorum. Bunu da gülerek söylüyorum. Tabii Avrupa'da dahil olmak üzere EFSF'in devreye geçilebileceği, vaktinden önce devreye geçilebileceği, Avrupa Merkez Bankası'nın 3 tane borç kredi hattını devreye sokacağı haberi, işsizlik raporunun üstüne bu haftanın en önemli raporu olan konut raporunun da çok iyi gelmesi, bunların hepsiyle birlikte Santa Rallisi devam edecektir. Sürpriz negatif bir haber gelmesi diyor stratejistler.
Evet, bu haber dün Temsilciler Meclisi'ne sunulacak diye büyük bir yankı yaratmıştı. Bugün oylamaya konuldu ve oylamaya konulduktan sonra da 229'a 193 ile kaybettiklerini öğrendik. Neyi kaybettiler Barış? %2 puanlık bir indirim olacaktı. %2 demeyelim, bu çok yüksek aslında. Çünkü orta direk vatandaşı etkiliyor. Çünkü doktorları etkiliyor, maliyeti etkiliyor. Doktorların Medicare fiyatları daha da düşecek demektir. Bu 31 Aralık'ta uzatılması gereken bordro vergileri, yani gelir vergileri üzerine vergi kesintisinin etkileri milyarlara çıkacak ve şunu söylüyor bir stratejist. Şimdi bakıyoruz, belki şu an itibariyle politik bir arena ama aslında bu ekonomik bir savaştır. Tabii ki özellikle Fed'in bugün çıkardığı bu kural yeni bir kural değil ama yürürlüğe koyacağım, ardından da bunu uygulamaya koyacağım demesi yeni. Nedir bu? Hani ünlü Dodd-Frank kuralı var ya, finansal krizin olduğu 2008'lerin hemen ardından çıkarılan, büyük bankalara konması düşünülen, işte varlığı 50 milyar doların üstünde olan ve ABD'nin en büyük 8 bankası. Bunların içinde JP Morgan, Bank of America, Citigroup var. Onlara uygulanacak sermaye vergisi %2,5 olacak diyorlar. İkinci olarak da şunu söylüyorlar. Bankaların bankalara borçlanmalarında sınırlama getirilmeli. Sermaye hissesinin %25'ini geçmemeli. 31 Mart 2012'de yürürlüğe girecek olan bu kural bir sene sonra da uygulamaya konacak Barış. İyi bir haber finansal transparanlık adına diyorum. Hisseleri çok etkiledi. Ben teşekkür ederim. Tamam.
New York'tan, bu sefer Wall Street'ten hem de işlem salonunun göbeğinden merhabalar diyorum. Santa Rally'si ya da Santa Claus Rally ya da Noel Rally'si dediğimiz rally'ye girdik. Aslında haftaya girmesi bekleniyordu ama Avrupa'dan gelen güzel haberler, İspanya ve İtalyan tahvillerindeki o rahatlama, İspanyol tahvil satışlarının 5.64 milyar euroyu bulması beklenenin çok üstünde olması ve aynı zamanda konut başlangıçlarının da %9.3 yıllık bazda çıkması sebep oldu diyorum. 681 bine çıktı konut satışları. Özellikle beklenen rakamın en düşüğü 635 iken bu kadar çıkmasının sebebi ev alımından ev kiralamasına bir geçiş olması. Bunun sebebi de tabii ki insanların gelir seviyelerinin düşmesi yüzünden ev alımına yaklaşmamaları. Ama yine de bu inşaatların çıkmasına sebep oldu. Özellikle multifamily, yani birden çok ailenin oturduğu townhouse ve apartmanlara olan talebin artması yüzünden. Bu konut sektöründe bir iyileşmeyi gösteriyor. Bir yandan da Almanya'daki tabii ki ekonomik verilerin iyi gelmesi, perakende satışların yukarı çıkması, inşaatların özellikle lokal inşaatların artması Almanya'nın resesyona girmeyeceğine dair bir gösterge. Şimdi bunlar varken, İspanya varken, ABD'den de içeriden gelen ekonomik bir veri varken piyasa canlanacak, coşacaktır. Önümüzdeki günlerde de özellikle büyüme, ikinci el satış, ev satışları, dayanıklı tüketim malları cuma günü gelecek. VIX korku faktörünün de 23'lere düşmesiyle, opsiyonlardaki volatilitenin düşmesiyle birlikte biz alımlara kendimizi hazırlayalım. Noel rallisi kapıya dayandı diyor stratejistler ve tekrar size İstanbul'a veriyorum sözü. Görüşmek üzere.